Uzak Şehir dizimizin bu bölümünde heyecan, duygu ve sürprizler bir araya geliyor. Zerrin ve Kaya tekrardan kavuşsun diyenler kanalıma abone olmayı unutmayın. Cihan ve Alya birbirlerine olan derin bağlarını bu kez çok daha net bir şekilde hissediyorlar. Aralarındaki çekim artık saklanamaz hale gelirken, her iki taraf da sonunda duygularını cesurca ortaya koyarak ilişki adına ciddi adımlar atıyor. Bu bölümde Cihan, Alya'nın kalbini bir kez daha ama bu kez çok özel bir şekilde kazanmayı başarıyor. Alya, Cihan'ın hem kendisine olan ilgisini hem de içindeki iyiliği artık daha derinden görüyor ve bu yaşananları ömrü boyunca unutamayacak gibi görünüyor. Deniz'in başına gelen büyük tehlikeyi bertaraf eden Cihan, sadece Alya'nın değil, tüm kasabanın gönlünü fethediyor. Artık onun cesareti, fedakarlığı ve vefası herkesin dilinde. Hak ettiği ilgiyi fazlasıyla kazanan Cihan, bu bölümde bir başka büyük hamleyle izleyicileri şaşırtıyor. Uğur'u tamamen ortadan kaldırarak geçmişin karanlık izlerini silip atıyor ve diziye veda ediyor. Bu ayrılık, izleyiciler için duygusal anlara sahne olurken, aynı zamanda yeni bir dönemin de kapısını aralıyor. Öte yandan Zerrin'in içindeki öfke artık dizginlenemez hale gelmiş durumda. Demir'e karşı sabrı tükenmiş, tahammül sınırlarını aşmıştır. Bu bölümde Zerrin, kendisini aşan radikal bir karar alarak Demir'i bıçaklıyor ve bu hamlesiyle izleyen herkesi derin bir şokla baş başa bırakıyor. Korku, panik ve karmaşa. Zerrin'in bu karanlık yönü gelecek bölümlerde çok daha büyük olayların habercisi olabilir. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki bölüm analizinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.